İş sağlığı güvenliği seçenek değil, zorunluluktur. Hadi bakalım sen de.
Önlem al, ayaklarını at. Tamam.
Başka alabilirsin. Başka alabilirsin. En üstten almak yok. En üstte en alttan alamıyorsun. Tamam mı? Bak şu çıktı. Şunu alabilirsin. Şunu alabilirsin. O en alttan mı aldın? Ne yazıyor?
Aileniz için güvenli ve sağlıklı yaşamı seçin.
İş sağlığı ve güvenliği seçenek değil, zorunluluktur.
Ben çektim. Güvenliğini sağlama al, her zaman sağlıklı kal.
Evet. Güvenliğini sağlam al, her zaman sağlıklı kal.
Sefer yandı. İlk sefer yandı. Sence neden yandı? Yani neyi yanlış yaptın sence? İş güvenliği. İş, mesela neyi yanlış yaptın? Ne, hangi konuda acele ettin yani? Yani elinin yanması için bir şeyler yanlış yapma, yanlış yapmış olman lazım. Neyi yanlış yaptın sence? Sonra dedim mi ya keşke bunu yapmasaydım. Hani ben mesela arabayla gidiyorum mesela. Kırmızıdan geçtim, kaz oldu. Ne dedim ben? Ya keşke kırmızıdan geçmeseydim. Sen de ha, sen de elini yaktın. Değil mi? Neyi yanlış yaptın? Yani? Eldiven takmadın. Bundan sonra bir eldiven güvenliği ne yapman lazım? Eldiven takmadan çalışmaman lazım. Doğru mu? Belki yeğenin falan vardır. Ona hediye edersin. Bekarsın madem. Kaç tane var? İki tane mi? Kaç yaşındalar? Çeviriyorum.
Şöyle benden taraftan çevirseniz siz. Bir dakika. Tamam, bu oldu.
Şimdi sen Yunus merhaba, memnun oldum. Kaç yaşındayız? Yunus sen kaç yaşındasın? Tokalaşalım, tanışalım. Yunus tanışalım. Kaç yaşındayız? İki isim neydi? Yunus muydu? Beş. Tamam. Hadi Yunus çevirelim. Yavaş. El, elin acımasın. Çevirelim. Evet tamam. Elin acır, elin acımasın. Tamam. Çevirdik. Yunus baba ne iş yapıyor? Ha? Baba ne iş yapıyor? Ha? Baba ne iş yapıyor? Elin acır, elin acımasın. Oyun oynuyor. Hiç yanına gitti mi baba? Baba ne iş yapıyor? Ha, tamam. Hiç baba elini kesti mi çalışıyor? Kesmedi. Eli falan yandı babanın. Elle çalışırken. Nerede? Ha, satıyor. Ha, tamam. Hiç yanına gittin mi babanın? Ayakta mı duruyor baba? Çalışırken gidiyor mu? Gözlük takıyor mu baba? Takıyor, neden takıyor gözlük? Söyleyeyim mi?
Önüne doğru atabilir misin? Çok çok uzağa değil böyle. Yere.
Sana oyuncak verdiler mi? Allah'ım sen okula gidiyor musun?
Tamam. Hareket et.
Bu tarafa, ha. Bir bu tarafa gelin, gelin bu tarafa. Bu tarafa. Tamam. Silelim böyle, silelim yani yana. Şempe niye babanın başına başına? Onun için babanın ne yapması lazım? Kafasına ne yapması lazım? Bir şey yapması lazım. Bak onun adı neydi? Başka bir adı var onun. Böyle rengarenk, sarı böyle değil mi? Sarı renkli var, beyazlı. Ha, kask. Bunu kaskı kim takıyor? Kaskı kim takıyor? Motor kullananlar. Ama onlar takıyor bare. Tamam mı? İnşaat, inşaatlarda takıyorlar onu. Peki neden takıyorlar onu? Düşmesin değil mi? Baban duvarlarda sıva yaparken iskelenin üzerine çıkıyor. Tamam mı Yunus? İskelenin de sağlam olması lazım. Sağlam olmasa ne olur? Aşağıya düşer değil mi? Onun için dikkat etmesi gerekiyor. Ben size soruları sorayım, ben size onun görüşe göre tamam mı? Evet, senin hediyen. Evet, senin hediyen. Bu da senin hediyen. Fark, renk, renk farkı değil mi? Tamam. Şimdi de orada var. Bunun yanına bir tane birini daha bulman gerekiyor aslında.
İki kişi olman lazım.
Daha fazla olmaz. Sen kendi yapmışsın. Ben direkt gidiyor artık ya. O da bir Poşet vereyim. Abi ne yapayım? Yapar.
Hadi bu oyunda kaybetmek yok. Öğreniyoruz. Bir daha atın, şimdi ilerleyeceğiz. Sayalım. O sırada Muhammed attı sana.
İş kazası uğramış. Aynen aynen abi. İyi oldu. Eyvallah. Kolunda şey var mı? Sargı margı. Koruma var mı? Yok. Yok. Abi burada ki ben canımı da yanmasın.
Evet, beş.
Müdür sorularımız var şimdi.
Tamam.
Sence Muhammed iş yerinde ee, çalışanların muayenesini kim yapar? Hı? Düşün, normal hayatta kim bizi muayene ediyor? Kim bizi muayene ediyor? Doktor. İş yerindeki muayene eden doktora da bir isim veriyoruz. Ne? Onu biliyor musun? Bilmiyorsan söyleyeceğim, öğrendim. Hemşire de oluyor iş yerinde ama iş yeri hekimi oluyor, tamam mı? İş yerinde eğer muayene ediyorsa biz ona iş yeri hekimi diyoruz. Çalışanların ona muayene olması lazım. Bildiğin için bir adım ilerliyorsun Muhammed. Ve sürpriz bir zar daha atmaya hak kazandın. Tamam mı? Dört adım ileride. Sen orada bekle, müdürüme soru soracağım. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, psikolog, hemşire. Psikolog. Müdürüm de bildi, bir adım ilerliyor.
Bir adım ileride zar sallamıyoruz.
Bir, şimdi zar atacaksınız ama.
Tamam.
Bir, bir adım ilerleyeceksiniz o zaman. Muhammed sen şimdi zar atıyorsun. Sen de bir attın ama üzülme, yine zar atma yerine geldin. Bir daha atıyorsun. Evet, bir daha atıyorsun. Şanslısın. Ama yine bir attın. Beş. Müdürüm de bir daha atacak zar.
Aileniz için güvenli ve sağlıklı yaşamayı
Daha.
İki. İki Muhammed'e bir de size soru soracağım.
Yanıcı madde, böyle oksitleyici madde diye düşünün. Hangisi yanıcı madde? Bu mu, bu mu, bu mu? İkisi de yanıcı, evet. Bu mu diye düşündüm. Yanıcı, oksitleyici falan. Aslında bunlar birbirine benzeyen şeyler. Üçü de birbirine benziyor. Bildin, tebrik ederim. Bir adım ilerle. Şimdi müdürüm size soracak.
İş ortamında tekrarlanan, tekrarlanan etkenlere bağlı gelişen hastalıkları.
Gelişen hastalıklar. Siz iki adım ilerliyorsunuz.
Tamam.
Ve iki adım ilerleyince ödülünü alabilirsiniz.
Muhammed ödül ne vereceğiz Muhammed?
Muhammed'e bir çanta verelim, mangala verelim.
Olur. Muhammed çünkü okula da gidiyorsun değil mi Muhammed?
Şunu gördün mü? Sen şu oyunu oynamayı biliyor musun? Bu, bunu hiç oynadın mı? Mavi tarama hiç oyunu oynadın mı hiç?
Oynayalım istersen.
Manganes yok.
Ailemiz için güvenli ve sağlıklı yaşamayı seçin.
Birlikte oynarsınız.
Öbür, öbür oyunu.
Yok değil işte.
Vereceğiz bu oyna diyor önce oyunu.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.